Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkimiz ne durumda? Aklınızdaki kişinin enerjileri ne durumda? Olası gelecekte neler mümkün? Bunları görelim istiyorum. Uyabilir de uymayabilir de hiç sorun değil. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben istiyorum ki siz de kendinizi önemseyin. Hayatı ıskalamayın arkadaşlar. Önceliği kendinize verin. Kimse vazgeçilmez değil. Yeter ki siz kendinizden vazgeçmeyin, olur mu? Her anı dolu dolu yaşayın. Her biriniz o kadar kıymetlisiniz ki ben bunun farkına varmanızı istiyorum. Gelelim açılımımıza. Evet arkadaşlar, ilk kartımız bize ilişkinin durumu hakkında ipucu verecek olan ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızda başlıyoruz. Şimdi biraz kader çarkı dönüyor, biraz sıkıntılar var. Ancak her iki tarafın da mutlu olmak için mucizeleri beklemek yerine biraz da geçmişi geride, geride bırakıp öncelikle kendilerine yetebilmeleri lazım. Önce kendilerini mutlu etmeleri lazım. Burada bir iletişim kopukluğu veya sınırlı bir iletişim olabilir. Tam bitmiş bir ilişki değil ama belirsizlikler arasında kaybolmuş bir ilişki diyebiliriz. Peki eril ne durumda? Eril haberleşmek istiyor. Eril özlem içinde, kavuşma arzusu var. Hatta öyle ki eteğindeki taşları dökmek istediğini bile söyleyebilirim. Onun hayatında maddi kayıplar biraz ilişkiye zarar vermiş. Belki de bu yüzden bir kaçış noktası aramış olabilir. Burada bu aşkın büyüklüğüne öyle bir inanmış ki sanki Bütün engeller bir anda aşılacak gibi. Çünkü arada tutkulu bir bağ var. Burada erilin isteği arada gizli saklı olmadan her şeyi konuşabilmek. Ve bunun için de haberleşmeyi, buluşmayı dört gözle bekliyor diyebiliriz. Peki dişil ne durumda? Dişil biraz daha kendi kabuğuna çekilmiş durumda. Umulmadık gelişmeler söz konusu. Aslında birbirlerinin ruh eşleri olsa bile eril ve dişil burada kendilerine doğru atılmış doğru adımlar olmadığı için dişil kendisini geriye çekmiş. Çünkü dişil artık yıpranmış. Ama bir şans var. Şans bu ilişkiden yana olacak diyor kartlar. Ve burada aşk her geçen gün daha belirgin bir şekilde kendini gösterecek diyor. Peki olası sonuç kartımız ne diyor? Olası sonuç kartımız da artık duygular yoğunlaştı, kavuşma arzusu var. Burada bir ruh eşliliği var. Yakında bütün sıkıntılı süreçler bitecek diyor. Yani arkadaşlar kısacası kartlara bakacak olursak eril ve dişil her ne kadar ayrı gibi görünse de biraz iletişimlerde sıkıntı olsa da her iki taraf da doğru adımlarla bu ilişkiyi kurtarabilir. Özellikle eril tarafında çok büyük bir özlem olduğunu söyleyebilirim. Gelelim aklınızdaki kişinin enerjilerine. Öncelikle genel moduyla başlayalım. Eril'in genel moduna baktığımız zaman güzel jestler, teklifler, değişen mod, hatta bunun kararına sanki geçtiğimiz Eylül-Ekim aylarında varmış. Böyle bir romantizm, Bir aşk, kendi içinde bir duygusal aklınızdaki insan. Baktığımız zaman evet bir teklifte bulunmak istiyor ama bu anlamda da kendisini biraz yetersiz hissediyor. Haksızlığa uğramış, sürekli tartışmalar olmuş. Ama artık bu duygusal ilişki için savaşma isteği içerisinde. Sanki biraz daha atılım yapmak zorunda olduğunun farkında. Mücadele edecek gibi duruyor. Peki sizin için ne düşünüyor? Zihninde ne var? Büyük hayalleri var. Bir tamamlanma arzusu var düşüncelerinde, bütünleşme arzusu var. Sanki telepati yoluyla bile anlaştığınızı düşünüyor. Aradaki bağ çok güçlü ve sizi ruh eşi olarak görüyor, böyle değerlendiriyor. Bir bağlılığı var. Düşüncelerinde mantıklı hareket etmek istese de emek vermesi gerektiğinin farkında ve hayallerine ulaşabilmek için burada biraz çabalaması lazım. Bunu da yapabilecek gibi duruyor. Çünkü kartlara baktığımız zaman düşüncelerinde, genel modunda size doğru atmak istediği adımlar, kendini doğru ifade etmek istediği olaylar mevcut. Bir çabalama arzusu içerisinde. Peki kalbinde ne var?
Özlem, geçmiş bağlar, biraz savaşmak zorunda olduğunu hissediyor, denge kurması gerektiğini hissediyor. Bir türlü o dengeyi yakalayamadığını hissediyor. Çocuksu bir aşkla bağlı ama çok fazla çatışma ve rekabet var. Sanki sizi kıskanıyor diyebilirim. Burada yeni bir başlangıç yapma, yeniden o tutkuyu alevlendirme isteği içerisinde. Peki bu kişinin kalbi dile gelseydi size ne derdi? Müzik aracılığıyla benimle konuşuyorsun. Keşke sözlerimi geri alabilseydim. Şarkılar bana seni hatırlatıyor. Bir gün yeniden bir araya geleceğiz. Şarkılar, belki de sizin dinlediğiniz şarkılar, belki de aynı anda aynı şarkıyı dinliyorsunuzdur, kim bilir. Arada bu kadar güçlü bağ varken mümkün. Peki içinde bulunduğu duygu durum ne? Kadersel bir döngü ve şans yakalama isteği içerisinde. Hanesiyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Bir düzen değişikliğine gitmek isteyebilir. Bilinçaltında korkuları var, endişeleri var. Kendi içinde yaşadığı bir takım belirsizlikleri var. Karar vermekte zorlanıyor. Bu ikilemler onu çaresiz kılıyor ve sanki hiçbir çözümü yokmuş gibi bir duyguya kapılıyor. Bu yüzden de biraz kendisini salmış, olayları akışına bırakmış. Eğer akışına bırakmazsa sanki istediği bu şansı yakalayamayacak duygusunda belirdi. Peki bakalım olası geleceğe. Olası gelecekte bu ilişki için neler mümkün?
Şimdi olası geleceğe baktığımız zaman burada biraz mücadele söz konusu ama bir netlik var. İlişkideki belirsizlikler ortadan kalkıyor. Aklınızdaki insan size gerçek duygularla bağlı. Siz biraz karanlığa kapılmışsınız, biraz tutkulara kapılmışsınız, biraz takıntı, saplantı haline gelmiş olabilir. Ama kendinizi özgürleştirmek istediğiniz bir dönemdesiniz ve özgürleştiriyorsunuz. Belki 8 hafta içerisinde bir buluşma gerçekleşebilir. Burada kaçırılan bir fırsat yeniden gündeme gelebilir. Bu insan kendisini size karşı kanıtlamak istiyor ve bunun için adımlar atma isteği içerisinde. Sizin kafanız biraz karışık olsa da daha özgüvenli olacağınız süreçlerden geçiyorsunuz. Enerjinizi doğru kullanın lütfen. Çünkü bu aşk gerçek bir aşk, doğru bir aşk. Hem sizin kendi özbenliğinize hem de onun özbenliğine hitap eden, sizi birleştiren, ruhsal bir bağı olan güzel bir aşk. Ve bunun yaşanması için de her iki tarafın da biraz kalbinin sesine kulak vermesi gerekiyor. Yakında bir birleşme gerçekleşebilir ve engeller ortadan kalkabilir diyor kartlar. Umarım en güzelini de yaşarsınız.
Şimdi bakalım bu aşkın size mesajı ne olabilir? Şimdi arkadaşlar burada zaten birçok işaret almışsınız. Bu işaretlere dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlarınızla konuşabilir, onlardan destek alabilirsiniz. Arada gerçek bir çekim var. Ama burada ailelerin de devreye girebileceğini söylüyor kartlar. Burada yapılması gereken şey kendi içinize dönmek. Kart size diyor ki kalbinizden geçenler doğru ya da yanlış değil. Her seçim kendi içinde bir anlayış taşır ve aşk hayatınız, kendi hayatınız bununla şekillenir. Burada kendi içinize döndüğünüz zaman ne yapmanız gerektiğini, nasıl ilerlemeniz gerektiğini en doğru şekilde anlayabilirsiniz. Kalbinizin sesine kulak verin, kuruntulara değil. Bu iki sesi birbirinden ayırmaya çalışın. Şimdi ister misiniz biraz da kendimizle yüzleşelim. Bakalım içinde bulunduğumuz durumda gölgelerimizde ne var? Ne bizi dibe çekiyor? Ne yapmalıyız? Öncelikle içinde bulunduğunuz durumda sizi dibe çeken, Frekansınızı düşüren, negatif polaritenin hayatınıza kolaylıkla girmesine sebep olan gölgeler neler? Hangi gölgeler şu an aktif? Ona bakalım. Korkaklık, terk edilme korkusu, kaos ortamı yaratmak. Ben hep söylüyorum. Bunların hiçbirisi siz değilsiniz arkadaşlar. Hepimizin içinde karanlık, aydınlık var. Hepimiz zaman zaman gölgelerimize yenik düşebiliyoruz. Geçmiş korkular, gelecek kaygısı, terk edilme korkusuyla bir özgüvensizlik, kendi kendine yetememe, burada kaybetmemek için atılan yanlış adımlar. Bunların hepsini yapabiliyoruz. İnsanız en nihayetinde. Ama gölgelerde kalmayın, olur mu? Ben hep söylüyorum. Her biriniz birer yıldızsınız. Parlayın, ışığınızı yansıtın. Siz ne kadar kendinizi yansıtırsanız, kendiniz olursanız işte o kadar aura çeperiniz aydınlanır, frekansınız yükselir ve bütün mucizeleri hayatınıza kolaylıkla çekersiniz. Peki gerçekte siz kimsiniz? Ruhsal uyanışta olan, aslında terk edilme korkusundan ziyade bu konuda hiçbir endişesi olmayan, terk edilme endişesi duymayan, kendine zaman ayıran, tecrübeli, muazzam insanlarsınız. Hep diyorum, yine söylüyorum, ışığınızı yansıtın, yıldız olduğunuzu unutmayın. Peki bunu nasıl yapabilirsiniz? Evren bir seslensin bakalım. Gücünüzün farkına vararak, kuruntulardan uzak durarak, ilahi zamana güvenerek, içinizdeki aşk duygusunu hiçbir zaman kaybetmeyerek bunu başarabilirsiniz. Son olarak şöyle büyülü ormana bir yolculuk yapalım istiyorum. Niyetlerinizi hazırlayın, sorularınızı hazırlayın. Ben iki kart koyacağım. Siz hangisini isterseniz, hangisine yoğunlaşırsınız onu alıp kabul edebilirsiniz. Bu birinci kartımız. Bu attı kendine, bunu alıyorum. Bu da ikinci kartımız olsun.
İlk kartımızı açıyorum. Kırmızı krizantem. Sana uzaktan hayran. Konuşmuyor ama sen de sessizliğinden anlıyorsun aslında. Ona bir şans tanımalısın. Gelelim ikinci kartımıza. Bakalım hangi kart kendini atmış. Orkide. Güzelliğini kibirle gölgeleme sakın. İyilikten asla vazgeçme. Son demiştim ama son olarak şarkılarla kapatalım istiyorum açılımı. Bu şarkılar senin için diyelim mi? Aklınızdaki kişi size şarkı armağan etsin. Ben yine iki kart koyacağım. Hangisini kendinize yakın hissediyorsanız onu seçebilirsiniz. Bu bir. Bu da iki. İlk kartımızı açıyorum. Akın, suskun yüreğim. Sen uzaklarda uçuşan bir yapraksın. Koparılmış belki de, belki de öylesine fırlatılmış bir dalın kurbanısın. Sen huysuz öpücük, arama, suçlu bulma. Çünkü sen aynı zamanda çılgın, arzulu savruluşlarının bir eserisin. Ah, bir bilseydin acı veren o gerçeği. Ulaşılması güç bir yıldızdın, peşinden çırpınan suskun yüreğimdi. Çok güzel bir şarkıdır Akın'ın Suskun Yüreğim şarkısı. Dinlemenizi tavsiye ederim. İkinci şarkımızı açalım bakalım. Yonca Evcimik, Tükendi Sevgiler. Tükendi tüm sevgiler. Zaman vurdu sevdayı. Sevişmeler yorgun artık. Sevişmeler yaralı. Ellerin alışkanlık. Hep ezbere sevinçler. Vazgeç benden, vazgeç. Ne kaldı söyle bizden. Bize yollar gözüktü yar, ah yar. Yolların sonunda ayrılık var. Pişman olmam, son defa sev beni, sar yar. Sonlar aynı, boş ver buraya kadar.
Bu da çok güzel, çok içli bir şarkıdır. Umarım açılımdan memnun kalmışsınızdır. Ben her birinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinizden ne sevgiyi, ne saygıyı, en önemlisi ne de şefkati asla esirgemeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.